Ya çok komik olmadı mı bu şimdi? İki soruya aynı cevap vereceğim çünkü örnek bulamadım. Aynı soru denk gelmez zaten peş peşe. Biri problem çözme, biri inisiyatif kullanma. Bu sorular peş peşe gelme olasılığı çok yüksek. İkisine de aynı cevabı anlatayım dediğinde peki mülakatçı zaten verdiğim birinci örneği beğenmez, geç bunu derse geriye ne kalacak? -2 mi kalacak? Yani farkında mısın ne yaptığını? Ben sana onu soruyorum ya. Sonra Murat Hoca kızdı, yok söylendi, yok bilmem ne yaptı oluyor yani. Böyle bir risk alınır mı? Bir tane örnek hazırlayayım. Denk gelen soruya onu anlatırım. Bitti diyelim kurşunun. Dedi ki olmaz bu. Ne yapacağım?